Evet efendim, yılın girişimci iş insanı Ekrem Karademir yanımda. Ödülünü tebrik ediyorum öncelikle. Duygularınızı alabilir miyim?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle bu atmosferi yaşattığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Biz Karademir Grup olarak yüksek cirolu kömür satışından elit konsept restoran şekline kadar geniş yelpazeye sahip birçok kömür, birçok alanlarda yer almaktayız. Bizim amacımız ülke istihdamına yeni yüzyılında daha neler katabilir, sağlıklı ve istihdam şeklinde ülkemize yararlı şekilde bir ihracat ve ithalat olarak şeklinde çalışmaktayız. Sizlerin de tabii bizleri bu ödüle layık görmeniz bizleri yürekten olarak onur etmiştir. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz efendim. Ee, nice ödülleriniz olsun. Tebrik ediyorum ve bir fotoğraf alalım.